Sesli Köşeler'de Tarık Toros'un kaleme almış olduğu T R yedi yirmi dörtte yer alan "Neye evet dediklerini bilmiyorlardı, şimdi biliyorlar" başlıklı yazısını dinliyorsunuz. A B D'de Trump'ın iki bin yirmide yeniden seçilme ihtimalinin konuşulduğu, Demokratların Obama'nın başkan yardımcısı Joe Biden dışında alternatif üretemediği, Brezilya'dan Macaristan'a, İtalya'ya aşırı sağın yükselişinin konuşulduğu bir dünyada İngiltere seçimleri insanlığın gittiği yönü göstermesi açısından iyi okunmalı. Avrupa Birliği eski birlik değil. Hayli sorgulanıyor. Büyük ortaklardan İngiltere'nin haftalar içinde gerçekleşecek kopuşuyla farklı bir yörüngeye gireceği, Almanya artı Fransa güdümünde yürüyeceği ve hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağı aşikar. Seçimden bir gün önce kaleme aldığım son yazıda halk umursamıyorsa çıkış yolu ne başlığı altında İngilizlerin hangi partiye niçin oy vereceklerini yazdım. Devamla iki bin on altı Avrupa Birliği'nden çıkış referandumunda neye evet dediklerini bilmeyen seçmen bu defa bilerek sandığa gitti ve bizi Avrupa Birliği'nden çıkar Boris dedi. Boris Johnson'dan araba alır mısınız sorusuna hayır diyenler sırf Brexit'teki kararlılığından dolayı oy verdi. Referandumda yalanlar, gençlerin sandığa ilgisizliği belirleyici olmuştu. Bu defa apayrı bir seçim mühendisliği devreye girdi. Muhafazakar Parti önceki seçime göre oylarını yüzde bazında bir nokta iki puan artırdığı halde kırk yedi milletvekili daha fazla çıkarmayı başardı. Belli ki İşçi Partisi ile başa baş bölgelere özel yoğunlaşıldı. İngiltere'de dar bölge seçim sistemi var. altı yüz elli milletvekili için altı yüz elli bölge. Her bölge bir milletvekili çıkarıyor. En çok oyu alan kazanıyor. Oyunu yüzde bazında dört nokta iki puan artıran Liberal Demokratların lideri Jo Swinson kendi bölgesinde yüz kırk dokuz oyla kaybetti. Parlamentoya giremedi mesela. Birkaç hafta öncesine kadar kredisi yerlerde sürünen Boris Johnson büyük bir siyasi kumar oynayarak seçime gitti. Beş yıllığına tek başına ve çok güçlü geldi. İngilizler politikacıların özel hayatı söz konusuysa titiz ve bir o kadar muhafazakardır. Pek üzerinde durulmasa da şu fotoğrafı önemsemek gerekir. elli beş yaşındaki Boris Johnson yirmi beş yıllık eşiyle geçen yıl yollarını ayırmıştı. yirmi ile yirmi altı yaşları arasında dört çocukları var. Resmen boşanma olup olmadığı tartışma konusuyken otuz bir yaşındaki Carrie Symonds'la yaşamaya başladı. Birlikte sadece birkaç kare resim verdiler. Onlar da habersiz, uzaktan çekilmiş kareler. Seçim sonuçlarının kesinleştiği sabah Boris Johnson meşhur Başbakanlık ofisi ve konutu Downing Street on numaraya ön kapıdan sevgilisiyle birlikte girdi. Sandığın kız arkadaşını da onayladığı rahatlığı içinde.
Demokrasilerde denge, denetim, hesap verilebilirlik önemlidir. Güçler ayrılığı da halktan aldığı oyla tüm güçleri birleştirdiğini düşünen bir ismin iktidara gelmesi ise macera demektir. Toplumların bu maceradan yara almadan çıkması olanaksızdır. Bunu da en iyi biz biliriz diyor Tarık Toros T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.